Sekapark üçüncü Altın Kemer Yağlı Güreşleri yapıldı. Gün boyunca devam eden müsabakalarda güreşçiler baş pehlivanlık için ter döktü. Sekapark üçüncü Altın Kemer Yağlı Güreşleri yapıldı. Güreşlere çeşitli kademelerde katılan sporcular birincilik için mücadele etti. Gün boyunca devam eden güreşlerde kıyasıya mücadele yaşandı.
Selami
Arkadaşlar bir sıraya geçelim lütfen baş pehlivanlar.
Sel Hasan Tuna.
Sey.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Avukat Levent Erdoğan.
Kırmızı kart cezası verilecektir. Bakın şu anda kule hakemliğindeyim. Yürütme kurulu başkanım.
Tavası istiyorum. Hep beraber bir kalkın bakalım ayağa çocuklar. Tam cengaverle beraber.
Sekapark'ta yapılan güreşlere binlerce güreşseverin yanı sıra il protokolü de ilgi gösterdi. altı yüz kırk dört, altı yüz kırk beş, altı yüz kırk altıncı tarihi Kırkpınar Güreş Ağası Adem Tüysüz de müsabakalara katılarak tüm sporculara başarılar diledi.
Tarihi Kırkpınar'da ilk defa bu yıl başa güreşecek. O da Ladikli, çok güzel güreşler yapıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı Abdullah Güngör, Samsun. yedi numara Osman Özgür.
İstanbul'dan Fatih Bakır.
İstanbul'dan ailesiyle birlikte büyük babasını